Merhaba arkadaşlar, Ahsen Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün beraber pizza yapacağız. Hep beraber. Pizzamız için gereken malzemeler: 1 su bardağı su, 1 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı şeker, 1 insant maya, 5 su bardağı elenmiş un. Hadi beraber yapalım. Mayamızı boşaltıyoruz. Suyumuzu boşaltalım. Sütümüzü boşaltalım. Yarım yemek kaşığı şekerimiz. 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Cıvık hamurlarda ben yarısını elimi boşaltmak için ayırıyorum zeytinyağı. Daha güzel oluyor. Yavaş yavaş unumuzu boşaltarak yoğurmaya başlayalım. Evde pizza yapımı hem kolay hem lezzetli, dışarıdakilerden daha güzel oluyor. Biz evde daha çok seviyoruz. İstediğiniz kadar bol malzemeli yapıyorsunuz. Malzemenin bol olmasına da gerek yok. Zaten ana malzemeleri belli. Kaşar, hamuru, biraz daha un, elimizi temizleyip hem de biraz daha hamurumuz kendine gelsin. Yoğurmaya devam. Evet, kendine geliyor hamurumuz gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar, hamurumuz oldu. Çok güzel bir hamur. Bu hamuru şimdi dinlenmeye alacağız. Ağzını kapatıp ılık bir yere koyarsak kendine gelir. Bir yarım saat bekleyeceğiz. Sosumuz için arkadaşlar bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığından az domates salçası koydum. Zeytinyağı, sıvı yağ ile açtım. İçine kekik ve sarımsak koydum. Ben böyle yapıyorum sosunu her zaman için. Kimileri pişiriyor ama ben pişirmeden böyle yaptığım zaman daha güzel oluyor. Sarımsak da koyuyorum içine. Güzel oluyor. Tuz da birazcık koydum. Bu kadar. Arkadaşlar hamurumuz kabarmış. Şimdi tezgahımızın üstüne alıyoruz. Bakın ele yapışan, hafif ele yapışan çok güzel bir hamur oldu. Bu ölçüden bir tane yuvarlak, bir tane de büyük tepsi çıkıyor. Şimdi ilk önce ben yuvarlağımızı yapacağım. Biraz daha küçük alayım. Bu bir hamurumuzu kaldırıyorum. Kalınlığına siz karar verin. Çok ince de olmasın. İncesi daha güzel olur ama çok kalın da olmasın. Size kalmış bir şey. Ben tepsime sığacak kadar açıyorum. Ben açtım arkadaşlar hamurumu. Şimdi tepsimi alıyorum. Biraz daha da büyütsem, inceltsem olurmuş. Elimle şöyle hafif hafif açabilirim. Şimdi salçamızı, bir kaşık salça yeterli olacaktır. Sürelim.
Her tarafına gelecek şekilde. Sosumuza sarımsak da döktük. Daha güzel oluyor. Sürdük arkadaşlar. Alt kısma birazcık, çok az bir şey kaşar serpelim. Üstüne elimizde ne varsa malzememiz onlardan dökerek. Evet arkadaşlar, üstüne koyuyoruz. Benim elimde salam var. Ne varsa elinizde. Zaten üst üste koyunca bayağı çoğalıyor malzemeler. Elimizdeki malzemeleri koyduk arkadaşlar. Ben bunu böyle fırına verip sonra piştikten sonra kaşarını vereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, büyük tepsiyi hazırladım. Küçük tepsiyi şimdi fırına verdim. Fırında o biraz pişecek, sonra kaşarını dökeceğim. O aşamaları da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar pişti birazcık. Şimdi üstüne kaşarımı koyup tekrardan fırınıma vereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bu hamurdan çok güzel pizza oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tekrardan fırınıma veriyorum. Üzerindeki kaşarlar eriyor, alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Çok güzel görünüyor. Umarım güzel oldu. Bakın arkadaşlar, pizzamız oldu. Güzel de sünüyor. Elleyemeyeceğim, çok sıcak. Bugünkü tarifimiz pizzaydı. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.